Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu artı change oynuyorum. Neden change oynuyorum? Aslında büyücü fazla oynamam. Ama yine takım sağ olsun büyücü kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok, oynayacağız artık. Karşı güzel, biz de güzeliz. Karşı da sağlam oldu, biz de sağlam olduk. Bakalım, hard bir maça benziyor. Mid oynayacağız. Büyücü normalde pek oynamam. Ama kaldığı için oynayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Normalde main oynayacaktım ama kalmadığı için mecbur change oynayacağız artık. Güzel bir maça, maç geçecek. Öyle yani, ona benziyor. Hadi bakalım. Arabamız var. Şanslı olduğumuz konu o. Ama bir komboda bitirebilirler.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Başlıyoruz. Oyunun sesi biraz fazla kısalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Build'im böyle.
Ez ve geç.
Bu kar sopasını biraz erken mi çıksam bilmiyorum.
Minyonlar doldu.
Direkt bir gank'e gidebilirim. Bu neyse, ormancıya salacağız ya.
Neresi burası? Hmm, galiba kayboldum.
İki level olamadım.
Çabuk, kaç! Roger geliyor.
Hemen bir iki level, bir dakika. Yedi şunu, yedi. Ay ben senin şemsiyeni var ya.
Neresi burası?
Şu Kagura kahramanını hiç sevmiyorum arkadaşlar ya.
Galiba kayboldum.
Cidden hiç sevmiyorum. Galiba bakalım. Canları daha fazla ya.
Eve nereden dönebilirim?
Az değil.
Geri çekil.
Oha. Bizimkilerin canlarına bak. Nasıl öldünüz lan siz?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ha, öldüler. Hanzo geldi.
Ay, ne kadar çok havuç var.
Öldüler. Kaçışları yok.
Hey, o kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Aşağıda bir şeyler oluyor.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Ya git artık, bırak benim peşimi ya.
İlk kan.
Helal.
Kaplumbağa yakında dirilecek. Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşın katledildi.
dört oldu bu, dört oldu, dört oldu. Öldürür, öldürür, öldürür. İyi basmadı ultiyi. Şu mi son mi? Hayır, basma ultiyi.
Hı? Benim tavşanım nereye kaçtı?
Tamam, ultisi gitti. Güzel. dört oldum. Yukarıya gideceğim direkt. Bizim A D C'yi rahatlatalım. Balmont Badang her türlü ezer yani. İyi de bir oran attı. M M R'ı da güzel. Ben aslında fazla büyücü oynamam ama
Benim ustam en iyisi değil mi?
mecbur kaldığı için oynayacağız ya. Büyücü oynamayı fazla sevmem aslında.
Hey, o kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Burada bayağı ezmişler bizimkilerini.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Şöyle bir rahat, nasıl rahatla rahatlatamayız ki? Ezilirler tabi.
Hey, o kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Düşman katledildi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Vay, ne kadar çok havuç var.
Base attı. Tamam, gidiyorum ben. Kagura gelecek herhalde. Yok, gelmedi, tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, çöktüler bizimkine.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Pikleri fena değil ya.
Hı? Benim...
Hehe.
Katletti.
Bende kaldı. Hemen de aşağıya gidelim.
Eve nereden dönebilirim?
Toplan.
Çabuk, kaç! Roger geliyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
O bizim çocuk ölmüş. Daha tanklamıyor Johnson ya. Gidelim. Canları az değil. Aha. Ölmesin bizim çocuk.
O kadar yükselme.
Şimdi Kagura orada. Orada bence pek bir şey yapamayız. Bu kuleye vurursam Kagura'yı buraya çekerim. Zaten Kagura büyük ihtimalle bırakacak. Ya da bir aşağıya gidelim.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Badang'ı düşürebiliriz. Ki kule altından çıkmaz mı acaba?
Vay, ne kadar çok havuç var.
Ha, yukarıda bir şeyler oluyor. Yukarıya mı gitseydim?
Çabuk, kaç! Roger geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gitsem öl... <coughs> Pardon, özür dilerim arkadaşlar.
Neresi?
Uh. Ne yaptım lan? <laughs> Cidden büyücü oynamayı sevmiyorum ya. Mana bitti, base atalım.
Hey! O kadar yükselme.
Ya.
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Ya of oğlum, ben senin yapacağın işin var ya. Ulti atacak, mana bitti dedim, geldi, tamam. Tamam.
Düşman katledildi.
Tamam. Nice. Mana bitti. Ne güzel base'e gidiyordum. Hanzo'nun bedeni geldi.
Nereden dönebilirim?
Babank free free kasıyor, ölür. Vallahi ölür.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Aa! Aa!
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Olaya bakın. Yukarıda bir şeyler oluyor. Bir dakika geliyorum. Şurayı ittirip geleceğim.
Hı? Benim tavşanım nereye kaçtı?
Ya da neyse gidelim.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. ikide iki.
Aa, çok kötü attım. Çok kötü attım.
Takımın bir kule yıktı. Üçte üç. Geri çekil.
Eve nereden dönebilirim?
Bizim kardeş çok zorluyor ama.
Bir düşmanı katlettin.
Bende kaldı. Sorun değil, güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel, çok güzel abi. Ormancımız bayağı öne geçti. Hatta şöyle kaplumbağaya saldır diyelim.
Geri çekil.
Anlar galiba.
Neresi burası?
Şöyle ultimizi atalım.
Hmm, galiba kayboldum.
Tamam, alır bizimki.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Tamam, tamam. Şimdi şu buz kraliçesinin bir bitmesi lazım. Aşağıya gidecek bir şey yok. Balmont ölümsüzlük.
Yükseklik korkum
<laughs> Kanoslamışı bitirmiş. Ölümsüzlük almış. Vay vay. Krala bak. Şimdi yukarıda.
Bir, iki,
Oh.
Geri çekil.
üç, dört, beş.
Geri çekil.
Çıkın çıkın.
Ezip geçti.
Ne kadar çok havuç var.
Bir komboda bitirirler. Abo dediğim oluyor. Tamam, güzel. Hanzo ulti atarsa tamam.
Takımın bir kule yıktı.
İttirelim şurayı. Base mi atsak? Base atalım.
Manamız bitiyor. Şimdi esaretlik bir durum var mı onu düşünüyorum da.
Galiba kaybolduk.
Fazla yok ya, yapmayacağım. Girmeyeceğim ya. Kimseye güvenmiyorum artık. Aha Hanzo gördüm. İttir burayı.
O kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bilmiyorum.
Aa! Oo, çok güzel saldırdılar lan aslında. Arkadan. Hayır hayır, beni alma, beni alma. Tükürdüm. Onun ultisi var hala, ağzımıza sıçar. Hayabusa hayır, tamam. Güzel. Oo, riske ulti. Hayır, ultime sıkacağım. Yanaşamasınlar şöyle. Oy, çok güzel dövdük la. Güzel güzel güzel. Base atalım mı? Atalım ya, risk almayalım.
Çabuk kaç! Roger geliyor.
Ben mid olarak görevimi yapıyorum abi. İlk defa var ya arkadaşlar, böyle feedersız, küfürsüz bir sağlam maç geçiyor. Yani geçmişimi bir görseniz cidden tilt oldum ya. Saat on iki, öğlen çekiyorum. Şimdi derslerim falan var. Girdiler. Gir oraya. Gir o karambole. Gönderdim ultiyi. Fake yedim ama öldü öldü öldü. Hadi vur vur vur. Az öldüm.
Takımın bir kule
Armot baba. Aa! Giremeyeceğim. Vallahi gelemem. Ölürüm. Gideceğim.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Sen de öl.
Kana susamış. Takımın
Çok güzel. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Çıkıp çıkıp giriyorum. Şimdi ona vuracağım. Devam etmeseydin iyiydi kardeş. Öldü. Kaç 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 kaç. Güzel güzel. Oo, bizim Hayabusa kral oynuyor ya. Base atalım. Üçlü ittirmeye gidelim ya. Resmen bir savaş. Şimdi bunu mu çıksam? Ya bunu mu çıksam ya? Bunu çıkacağım bunu. Ya dursun bu. Çıkalım. Badank'ın ultisine karşın. Oha. Badank'a yedi deniz. Güzel.
Korkum olduğunu bilmiyor musun?
Yani uzun zaman sonra şöyle adam akıllı bir maç geçiyor cidden ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Şu ya orada çok fightlıyorlar ya. O ikisi pire zaten arkadaşlar ya. Seslerini dinlesin biraz, dinledim biraz da. Bakın oyunu satmayın. Şu kazanacağımız oyunu kaybetmeyelim abi. Oo oo oo. Sakin.
Neresi burası? Hmm, galiba kayboldum.
Biraz fazla mı oyunun sesi ya?
Kana susamış.
Adam iyi doklamaya çalıştı da. Hanabileri var, tutarlar. Şu Hanabi'nin Q'su sayesinde... Ha, bizimkiler orada başlamış. Hemen gidiyor.
Eve nereden dönebilirim?
Aldık. Güzel. Aşağıya gidelim. Şunu mu alsam şunu mu alsam karar veremedim. Bakacağım bir. Yok ya, şunu alalım, hasar vuralım ya. Hasar vuralım biraz daha. Tilt edeceğiz zaten. Karsopam da bitti. Rahatım. Bizimkiler bodoslama girecek galiba. Oh. Şöyle ultileyelim. Hanabi'ye değse lan. Bak birisine değse la bari. Hadi bitiririz, hadi hadi hadi.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Oo, herkes ölmüş lan. Ne ara öldünüz? M S çıkıyor. Kendi internetim yok ki. Midi mi tutalım ya? Midi tutalım. Oo oo oo. Vermem, vermem. Gerekirse ultilerim. Farm ultilerim.
Hı? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Hadi bir de görürsün burayı. Koş yukarıya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Var ya bu adam beni kule altında keser mi?
Vay, ne kadar çok havuç var.
Yıkılma kule, yıkılma kule.
En iyisi değil mi?
Güzel. Onunla bir an rakip zannettim.
Hey, o kadar yükselme.
Midi itelim.
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Vay, Tigreal'lerin bir kombosuna gideriz ondan. Aha. Orada bir şeyler var. Bir dakika geliyorum.
Hı?
Tamam, yokmuş.
Küçük tavşanım nereye kaçtı?
Geri çekil işte ya. Of. Hayır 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 hayır.
Kes bunu. Kes, tankları gitsin. Koş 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 şimdi. Tamam, o da ölür, o da ölür. Adam yazık ya, acıdım. <laughs> Haas çıkmış mı? Yok. Kanat çık. Zaten Hanabi'nin pasiften gelen şeyi var. Can çalması var. Ona Haas çıkılmasına gerek yok. Ama oyunu tutacak şeyleri çıktı yani. Şöyle bir ultileyim arkadan. Kuleye vur abi, kuleye. Yine bitmedi. Farm gel, hadi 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 hadi. Bitirelim. Bitti. Evet arkadaşlar. Güzel maçtı ya. Hard geçecek demiştim ama.
Çok havuç var.
Yani bizimkiler üstünlüğünü koydu oyuna. Böyle kanalın ilk videosu böyle oldu. Büyücüyle açtık. Bakalım nasıl gidecek. Fazla da bir puanım yok aslında. Şimdi derslerim falan var. Oyuna giremiyorum. Yakında sınavlarım da başlayacak. Aslında sınavlarım başlarken neden böyle bir iş yaptığımı da bilmiyorum ama. Hanzorip. Güzel. Güzel oldu ya. Takımı da beğenelim. Güzel maçtı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unut-, unutmayın. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.